Merhaba, ben Zeynep Çetintaş, Mimarlık Bölümü iki bin yirmi bir mezunuyum. Benim için aslında çok dolu geçen bir dört sene oldu. Gerek hocalarımızın ilgili yaklaşımları, işte gerekse bizim çabalarımızla ortaya çıkan süreçler. Her anlamda bize gerçekten katkısı olduğunu düşündüğüm bir süreç geçirdim. Özellikle bizim bölüm başkanımız Leyla hocamızın büyük desteği vardır bende de. Kendisinden bahsetmeden geçemeyeceğim bu noktada. Ve şöyle bir şey düşünüyorum. Bence ilk iş hayatına atıldığımda ben fark ettim ki biz okulda hani bize verilebilecek maksimum işle ilgili ufak tefek böyle detaylar, uygulamaya yönelik detaylar hep verilmeye çalışılmış. Hep bu şekilde bir süreç ilerlemiş ve ben bunun çok avantajını gördüm aslında. Ben mezun olduktan sonra yüksek lisans istiyordum aslında. İlk hedefim oydu. Bir senede bunun için çalıştım. Daha sonra olmadı. O olmadı diye üzülmedim hiç çünkü onun yerine şu an çalıştığım yerden bir teklif aldım ve iş hayatına atıldım o şekilde. Keyifli geçen bir süreçti. Hani o bir sene ara bana bir şey kaybettirdi mi? Bence kaybettirmedi. Herkesin hayali doğrultusunda bence uğraştığı hiçbir şey, hiçbir zaman vakit kaybı değil bence. Bence en büyük katkısı hepsi gerçekten donanımlı, hepsi alanında uzman diyebileceğim hocalarla çalışmamıza olanak sağlamış olması. Ayrıyeten şu an özellikle çok daha aktifte bulunduğu, sürdürdüğü işte etkinlikler, topluluklar, bunlarla birlikte yürütülen süreçler. Bence bu açıdan faydalı olan bir üniversite. Mimarlık bölümü özelinde konuşabilirim. Bence pişman olmayacakları bir süreç yaşarlar. Yani güzel tüm hocalarımızla çok böyle kendilerini geliştirebileceği, çünkü her biri ayrı ayrı sizi potansiyelinizi çıkarmak için gerçekten büyük bir çaba sarf ediyorlar ve her birimizle özel bir şekilde ilgileniyorlar. O yüzden burayı tercih edecek adaylarımıza tercih edebilirler. Rahatlıkla hem de ve mezun olduktan sonraki süreçte de iş hayatlarında okulda aldıkları bilgi birikimini gerçekten kendi emeklerinin de üstüne katarak çok rahat bir şekilde ilerletebilirler.